Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili dostlarım. Ankara'dan sımsıcak sevgilerimle. Nasılsınız? Afiyettesinizdir inşallah. Güleç yüzünüz hep gülsün. Mutlu olun daima. Sen mutluysan çevrendekiler de mutludur. Sen gülümsersen çevrendekiler de gülümser. Bunu sakın unutma. Evet, güzel Ankara'mızdan sımsıcak sevgilerle. Bugün size aylar önce duyduğum bir olayı anlatacağım. Belki sizler de duymuşsunuzdur. Güzel Ankara'mızda hem de bizim bulunduğumuz semtte, yani Batıkent'te hayvan katliamı olmuştu. Hatırlarsınız değil mi? Televizyonda haberlere de konu olmuştu. Duymayanlar varsa şimdi benim sayemde duymuş oldu. Ne kadar feci, ne kadar acı bir durumdu bu. Kabul edilebilir bir yanı yok. Evet, her sabah koşu yolunda yatmakta, uyumakta olan köpekleri gördüğüm zaman yolumu çevirirdim. Onları sırf rahatsız etmemek adına yolumu uzatırdım. Onlar uyanmasınlar diye. Evet, bir gün sabah uyandım ve kızım yanıma geldi. Dedi ki, anne haberleri izledin mi? Duydun mu anne? Neyi kızım dedim. İşte bizim semtte hayvanları katletmişler, vahşice öldürmüşler. Ne dedim? O an hissettiğim duygunun tarifi yok. Size şöyle ifade edebilirim arkadaşlar. Hani çamaşırı sıkarız, böyle burgu haline getiririz ya. Sanki kalbim öyle sıkıştı yani. O her sabah önünden geçtiğim köpekler aklıma geldi. Gözyaşım sel oldu aktı. Yani nasıl yapılabilirdi bu bir cana? Aklım almıyordu. Çok üzüldüm. Kalpten, derinden üzüldüm. O da Allah'ın sessiz kulları biliyorsunuz. Hayvan dostlarımıza iyi davranalım. Onlara eziyetler yapmayalım. Hani kediye bazen kuyruğuna tıngır tıngır işte boş teneke kutusu bağlarlardı, hatırlıyor musunuz? Acı vermeyin, eziyet vermeyin hayvanlara.
Hatta bir kap mama, su koyun. Onlar bizim en sadık dostlarımızdır köpekler. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kedileri de çok sevdiğim için evimde 2 tane kedim olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Lütfen Allah'ın yarattığı her canlıya saygı duyalım, sevelim. Yaratılanı severim, yaratandan ötürü. Çok doğru bir laf değil mi arkadaşlar? Rabbimin yarattığı her şey biz kullar için. İnsanlar olarak lütfen hayvanları sevelim. Doğayı koruyalım, hayvanları koruyalım. Hayat onlarla güzel. Şu kuş seslerini duyuyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet, hazır sevimli köpekten bahsetmişken hadi şöyle kalkalım, ilerleyelim ve karşıda basket sahasının arkasında görünmekte olan köpek, beyaz köpeğe doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar. Tam da konuyla <laughs> alakalı oldu. Burada bir köpek görmemiz şans. Evet, şöyle kadrajımıza girdi. Evet, bakın sevgili dostumuza. Ne kadar da tatlı değil mi? Ne kadar da şirin. <laughs> Masum masum bakıyor bana doğru. Sev beni diyor adeta. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir gün, başka bir güzellikte buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.